Şahane bir hamsi var, yerli hamsi var. Hoş geldiniz. Buyurun. İyiyim abi, sen nasılsın? İyi Allah aşkına abi, devam çalışıyoruz. Var mı senin abi? Tekirciler, barbuncular, lüferciler, mezgitçiler. İri çilekop var, iri çilekop var, iri çilekop var. Mangalık sardalya var abiler.
Hamsi bugünlerde biraz daha bollaştı. Kayıklarımız havaların e, esmesinin bitimiyle birlikte biraz daha daha çok balık tutmaya başladılar. Özellikle bugün daha çok balık oldu. Bütün kayık, kayıklarımızda biner kasa, beş yüzer kasa, yedi yüz ellişer kasa balıklar oldu. Şu anda hamsi balığı bol. Dün kırk liraya sattığımız hamsiyi bollaşmasıyla birlikte şu anda otuz liraya satıyoruz. Ama Karadeniz hamsi ile Marmara hamsi arasındaki farkı buradan söylemek istiyorum. Halkın kafasında bir karışıklık oluyor. Karadeniz hamsi ufak bir hamsidir. Marmara hamsi iri bir hamsidir. Karadeniz hamsi ufak olduğu için on lira on beş liralara satılıyor ve Karadeniz'de bol olduğu için fiyatlar muhtemelen düşük seyrediyor. Marmara'da hamsi biraz daha az ama boyu iri olduğu için fiyatı da biraz daha yüksek oluyor. Burada halkın kafasında bir çelişki kalmasın. İri hamsi daima fiyatı yüksek bir hamsi olur. Karadeniz hamsi ufak olduğu için, Karadeniz'de de bol olduğu için hamsinin fiyatı düşük olur. Buradan bunu Marmara bölgesinde yaşayan halkımıza söylemek isterim. Kafanızdaki çelişki bu. Biz de anlıyoruz. Hepimiz mağduruz. Karadeniz'den hamsinin buraya gelmesi yoluyla birlikte bir buçuk gün sürüyor. Tam bin dört yüz kilometre yol yapıyor. Buraya geliyor. E bu yolun da tabii bir ücreti var. Trabzon'dan buraya yedi bin lira nakliye parası alıyorlar. Karadeniz hamsi de Marmara'da o yüzden e, pahalı gidiyor. Dün Karadeniz hamsini otuz beş liraya sattık. Bunun buradan bilgisini söylemek istedim.
Canlı balıktan. Marmara hamsi var. Erdek'ten, Paşa Limanı'ndan hamsi. Karadeniz'den hamsi var, yirmi beş lira bugün. Şahane hamsi.
Evet, e, şimdi Karadeniz'den de bol bir hamsi geldiği için hava da güzel. Hava kaldığı zaman e, bol hamsi oluyor. Geçen hafta söylemiştik hava estiği zaman hamsi az geliyor diye. E, bu hafta hamsi çok geldi. Fiyat da bayağı düştü, otuz lira. Şu anda e, hamsi bolluğu var yani. Tezgahlarımızda bol hamsicilik var. E, böyle devam ederse, havalar böyle devam ederse daha da fiyatların düşeceğine inanıyoruz yani. Yani şu anda hamsi yemeye herkesi bekliyoruz.
Şöyle yapalım mı?
Allah çek. Yap abi. O adam hiç. Bu bizim müdürümüz bu adam.
Evet abi, süper bir hamsi.
Buyur.
Süper bir hamsi.
Tamam.